Bugün yeşil mercimek çorbası yapacağım. Harika püf noktalarını göstereceğim size. Nasıl özleşecek, kıvamını gelecek. İki, iki su bardağı mercimek koyuyorum. Bunu yıkayıp yıkayayım geleyim ben. Mercimeği yıkadım. Şimdi haşlamaya bırakıyoruz. Şimdi biraz kaynasın, bu haşlayacağız. Bekleyin. Mercimeğimizi çok haşlamayacağız. Biraz siyah suyu çıkana kadar bekleteceğiz. Şimdi yeşil mercimek çorbamızı haşlamıştık mercimeklere. Şimdi yağını koyuyorum tencereye. Zeytinyağı. Biraz somur koyacağız yağı. Bir tane orta boy soğan doğrayacağım. Soğanını koyayım. Bol soğanlı olsun da lezzetli olsun. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi salçasını koyuyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası. Burada kimyon var, karabiberimiz var. Onları sonra ekleyeceğiz. Salçalarından biraz soğanı kavuracağız. Kavuralım. Bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası. Ben hep salçayı kavuruyorum. Ekşi tadı oluyor kavurmazsa. O asitli tadı biraz gitsin diye her zaman kavuruyorum. Bazıları çiğ yapıyor sarmaları. Ben denedim, biz yemedik. Her şeysi çiğden yapanlar var, oluyor ya. Bir defa denedim, yemedik. Yiyemedik aslında, hep ailece. Bunu ayrı bir kokusu, lezzet katıyor yemeğe. Karıştırmasını muhakkak yanacak koku olsun salçalar. Haşladım, mercimekler bırakıyorum şimdi. Süzdürdüm. İki su bardağı mercimek, yeşil mercimek. Yıkadım, haşladım.
Harika oluyor. Üzerine şimdi kıtırlı kaynattığım suyu ekliyorum. Yarım yemek kaşığından biraz fazla tuz koydum. Bunu biraz kaynatalım. Pişene kadar. Eriyen kadar kaynatacağız. Sonra da özel sosunu koyacağız üzerine. Onun özelliği orasında. Biraz azıcık. Şimdi çorbamızın sosunu hazırlayın. Bir yemek kaşığı tereyağı, iki kaşık kadar ende yine soğuk sıkma zeytinyağı koyuyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı un koyuyorum. Ekleyeyim. İşte bu yemeğin püf noktaları bunlar. Ayrı bir lezzet, ayrı bir koku veriyor. Bir tatlı kaşığı da nane koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tatlı toz biber ekledim. Harika kokusu var. Bunun kokusu kavrulunca çok güzel oluyor nane. Şimdi çorbamızın sosuna ekliyoruz üzerine. Şurayı birazcık e, karabiberle kimyon koymuştum. Kaşığı koydum, ıslandı. Onu da ekleyeceğim üzerine. beş dakika ağır ateşte kaynatalım. Hepsi birbirine buluşsunlar lezzetleri. Yemek üzere inşallah.